Milyonlarca kiracı ve ev sahibini ilgilendiren bir haber tabii ki enflasyonun açıklanmasıyla birlikte Nisan ayı kira zam oranı TÜİK'in Mart ayı enflasyon rakamlarını açıklamasıyla netlik kazandı. Nisan ayı zam oranı yüzde elli bir virgül yirmi altı olarak kaydedildi.
Ee, kayınvalidemin evinde oturuyorum, ev sahibi sayılırım. Aile apartmanındayım. Beraber altlı üstlü oturuyoruz.
Ortalama on bin lira şu anda ev kirası.
Kaç senedir oturuyorsunuz?
on beş senedir falan.
Nisan ayından sonra bilmiyorum işte, yani herhalde bir yirmi olur.
Kira vermiyorum. Yani onunla emekliyim aynı zamanda.
Kimi kiracı, kimi ev sahibi. Milyonlarca kişinin beklediği TÜİK verileri açıklandı.
Ev sahibi ve kiracılar için beklenen an geldi. Nisan ayı zam oranı yüzde elli bir virgül yirmi altı olarak kaydedildi.
TÜİK Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Nisan ayı kira zammı oranındaki üst sınır belli oldu. Konut kiralarında yüzde yirmi beş zam tavanının kaldırılmasıyla birlikte konut ve iş yerlerine yapılacak kira artış oranı da belirlendi. Zam oranı yüzde elli bir virgül yirmi altıyı aşamayacak.
Şimdi biliyorsunuz tüketici fiyat endeksinin Nisan ayındaki açıklanan oranı yüzde elli bir nokta yirmi altı. Bu demek ki geçtiğimiz ay on bin lira kira ödeyen bir vatandaşımızın bu ay beş bin yüz yirmi altı liralık bir artışla totalde de on beş bin yüz yirmi altı liralık bir ödeme yapması gerekti.
Uzmanlar bu yılki verilerin geçmiş yıllara oranla en düşük zam oranı olduğunu söylüyor.
bir Temmuz itibariyle bir anda e, tüketici fiyat endeksinin yüzde altmış beş seviyelerinden başlayarak günümüze kadar e, devam ettiğini ve iki bin yirmi dört yılı için yüzde altmış beş ile yüzde altmış oranındaki artışlar iki bin yirmi beş yılında yüzde elli beş, yüzde elli altı, yüzde elli bir seviyelerine kadar gelmiş oldu. Dolayısıyla bir Temmuz iki bin yirmi dörtten sonraki ki en açıklanan en düşük kira artış zam oranıdır yüzde elli bir nokta yirmi altı.
Ev sahibi ve kiracı arasında yapılan kira sözleşmeleri ve ödemeler TÜİK tarafından açıklanan TÜFE oranına dayalı olarak hesaplanıyor. Bu düzenlemeyle yasalar kiracı ve kiraya veren arasında adil bir denge sağlamayı amaçlıyor.
Öncelikle Türk Borçlar Kanunu'nun emredici hükümleri var bu hususta. Hiçbir şekilde kira artış oranı e, tüketici fiyat endeksinin yüzde on iki ortalaması olan artışı art geçemez. Bu anlamda TÜFE oranı belli ve burada TÜİK'in verileri de esas alınır. Çünkü Türk Borçlar Kanunu'na göre e, sözleşmede yazsa dahi kiracı artışı o e, sözleşmeyi geçersiz kılar, TÜFE'ye göre baz alınır. Zaten biliyorsunuz e, bir Temmuz iki bin on dört itibariyle de yüzde yirmi beş sınırı kaldırıldı. Bu mahiyette bu e, TÜİK'in verileri artış oranı için baz alınabilir. Bu hem konut hem de çatılı iş yeri anlamında geçerlidir.
Ya ev sahibi şu, yani parasını aldığı sürece anlaşıyoruz yani. Parasını alamadığım zaman işte sıkıntı. Ama şu zamana kadar böyle bir sıkıntı olmadı yani. Çok şükür.
Ev sahibi olduğum için beni şu anda etkilemiyor. Ama devlet ona göre bir ölçülü şekilde zam zaten belirledi. Herhalde bu doğrultuda giderse mutlu oluruz yani.